Kabul edildi. yirmi üç maddelik teklif yasalaştı. Kanun teklifiyle birlikte lisanslı depoculuk ücret tarifesinin üzerinde veya tarifede yer almayan hizmetler için ücret talep eden ve tahsil eden, ürün teslimi sırasında mevzuata aykırı şekilde ürün miktarından kesinti yapan işletmelere yüz bin liradan bir milyon liraya kadar idari para cezası kesilecek. Stokçuluk yapanların cezası da bir milyon liradan on iki milyon liraya yükseldi. İdari para cezalarının verilmesini gerektiren aykırılığın bir takvim yılı içinde tekrarı halinde her bir tekrar için bir önceki cezanın iki katı idari para cezası uygulanacak. Stokçuluktan bir yılda üç kez ceza alan işletmelere altı güne kadar kapatma cezası verilecek. Satıştan kaçınan işletmeler için de ürün bedelinin yüzde onu kadar ceza uygulanacak. Düzenlemede aldatıcı reklamlara yönelik yaptırımlar da yer alıyor. Buna göre tüketici etkin bir şekilde korunacak. Reklam kurulu, aldatıcı reklamlara hızlı bir şekilde erişimin engellenmesine karar verebilecek.